Bir gün 10.000 abone olma hayalleri kuruyorsun. Bu hayallerine asla ulaşamayacaksın. Burada sonsuza dek hapissin. Hiçbir yere kaçamazsın. Ve sürekli benim mahkumiyetim altında kalacaksın.
Dostum sen ne anlatıyorsun? Ben zaten buradan kaçarım. Her zaman yaptığım şey benim için çok kolay. Şimdi izle beni. Buradan yapacağım şey direkt bu kapıyı açmak ve hemen buradan geçmek. Çok kolay olacak. Benim için bunların hepsi birer çerez. O su mu? Hayır olamaz. Suyun içine düşmek istemiyorum dostlarım. Bana yardımcı olun ve bu videoya hemen like atın. Ben de bu bölümü çok kolay şekilde geçeyim. En az sizden 50 like bekliyorum. Çünkü siz adamsınız, kralsınız ve kraliçesiniz. Geç bakayım, hop, açıl burayı. Aç. Aç dostum. Buradan. Oo, oh be, su yokmuş. Kurtuldum. Şimdi buradan hop zınk zınk zınk. Buradan da böyle açıl açayım. İşte bu kadar. Buradan karşıya geçebilir miyim? Tabii ki de geçebilirim çünkü buralar kolaylar. Burasının en zor harita olduğunu düşünüyor kendisi. Lakin yanılıyor.
Burası görebileceğiniz en zor harita. Buradan kaçış yok. Dediğimde haklı olduğumu göreceksiniz.
Dostum hayır, beni oradan nasıl gördün? Daha arkın döner dönmez gördün beni. Ben buradan hemen gidiyorum. Yürü git. Yürü yürü git. Şuradan yürü git. Hop yukarı. Oo, yukarıda bir şey var. Bunlar korumaları mı? Korumaları da olsa bir şeye yaramaz. Zaten peşimizden gelemiyorlar. Buradan hemen karşıya hop zınk. İşte bu kadar. Oo, arkadan bağırma. Edepsiz. Şimdi ben buradan gideyim. Sen de orada ağla. Ağlak teneke. Ben buradan karşıya doğru zıplayarak geçeyim hop zınk. İşte bu kadar. Şimdi buradan karşıya doğru. Magic beni bekle dostum, geliyorum. Hop aşağı. İşte bu kadar. Şimdi Magic beklesen artık. Geliyorum dedim ya, duymuyor musun beni? Dostum. Uhu, nereye gittin? Buradan hemen karşıya açıl bakayım. Hop aşağı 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 aşağı. Buradan aşağı doğru. Kaz dostum, kaz kaz. Hop, oo, çok hızlı düştük. Oo, burası bayağı güzelmiş dostlarım, baksanıza. Zink bir balina ya da bir, ne bunun ismi dostlarım? Sanırım bir neydi ya? Şu an ismi aklıma gelmiyor. Sanırım ah neyse aklıma gelmedi. Ama aklımın ucunda kaldı. Söylemek istiyorum. Söyleyemezsem içimde kalacak. Ama videoyu da durduramam. Ne yapacağız? Bulamıyorum bir şey. Neyse oo bir dakika. Burada sular falan var. Dostlarım ben buraya geçemem. Buradan korkuyorum. Ama yapmalıyım. Başka çarem yok. Dostum sen geç. Önden geçer misin? Oho, önden geçer misin dostum? Çünkü ben geçemem. Hadi geç. Sen de beni mi bekliyorsun burada? Hop geç. Hop işte ben de geçeyim. Oo, bir şey olmadı. Hop. Neyse neyse neyse. Neyse. Allah'ım bana sabır ver bu oyunda. Bu oyun çok zor. Ama tabii geçiyorum. Bu bana bir şey ifade etmiyor. Hemen karşı karşıya. O, suyun içinden bir şey mi gelecek? Taş mı? O, dostum. Ah tamam geçtim. Dostlarım su bize bir şey yapmıyor ya. Ben bir an korktum. Sandım ki su bize çok zarar verecek ama hiçbir şey yapmadı. Şimdi karşıya. Diğer dostlarımız nereye gittiler ya? Hemen pat diye ışınlandılar. Biz hala buradayız. Ama geliyorum. Yaklaştım. Merak etmeyin. Buradayım ben de. Koş koş koş. Merhaba dostum. Buradan karşıya. O kim var orada? Dostum sen de mi onlardansın?
Tabii ki de ben de onlardanım. Seni buradan bırakmayacağız. Çıkmana asla izin vermeyeceğiz. İşte böyle.
Gerçekten dediğini yaptın ama bu sefer izin vermeyeceğim. Nasıl olsa oraya çevirdim zaten. Ben bu arkadan kaçıyorum. Bye dostum. Bye. Beni yakalayamazsın zaten. Boşla koşma peşimden. Buraya kadar gelebilir misin? Gel bakayım. Haha gelemedin. Ezik seni.
Ezik kimmiş sana göstereceğim.
Buraya gel. Ha, geldim şu an. Hop şöyle yap. Karşıya doğru. Zınk zınk. Tamamdır. Aa dostum merhaba dostum. Hadi gel beraber gidelim. Geç bakayım. Bekle beni dostum. Geliyorum. Açıl. Hop, tamam. Oo dur dostum. Çok hızlı gidiyorsun sandım.
Ama aşağıda kaldın. Üzgünüm. O yukarıda neler var böyle? Değişik değişik böyle şeyler var. Hop buradan. Bez bebek gibilerdi. Nereden gideceğiz? Buradan. Oha ben bunu alabilir miyim? Olabilirim tabii ki de. Şimdi bunu içtiğimde. Uzaylı dostum merhaba uzaylı dostum. Hadi gel bizi takip et. Buradan karşıya. Zing zing. Böyle. Tamam buraya geçerim. Ya gerçekten böyle bir şey yok. Hiçbir oyunda burada yanmadım neredeyse. Beni bekleyin dostlarım, yoldayım ve geliyorum. İşte oldu sayılır. Neredeyse ulaştım. Buradayım. Hop karşıya doğru zıpla dostum. Hop zink. İşte bu kadar. Şimdi buraya geldiğime göre artık diğer taraflara da geçebilirim. Sonuçta bizi burada kimse durduramaz artık. Çık yukarı dostum. Yukarı doğru çık bakayım. Ha, buradan geç. Shortage. Aa olamaz. Umarım burada bir sandalye yoktur. Sandalye değil merdiven. Gel bakayım merdivencik. Seninle çok uğraşıyoruz. Sürekli bir yere koymaya çalışıyorum seni. Aa, kafam. Neyse tamam geçtim sayılır. Şimdi buradan gidelim. Bir bez bebekler yine burada var. Değişik değişik bez bebekler. Umarım tek seferde olur. Rabbim ne olur. Hop şöyle olmadı sanırım. Ah olamaz. Tamamen benim salaklığım. Şimdi şuraya koyalım. Peki buradan hop zınk. Ah kaf bir daha bir daha. Tamam bir daha. Son kez bir daha dostlarım. Bu sefer hiç uzatmadan direkt taktiğe koyuyorum. Hazır mısınız? Hazırsınız. Hop şimdi işte bu kadar. Şimdi buradan yukarı. Aa su var sandım. Yani çok korktum. Buranın içinde su var sandım dostlarım. Ama neyse sıkıntı yok. Şimdi buradan hop zınk zınk zınk. Hadi dostum yukarı doğru. Hop. Ya bugün yanma günü mü? Ben neden sürekli yanıyorum? Neden? Her saniye yanmak zorunda mıyım bu oyunda? Birazcık hızlı hareket ediyorum sanırım. Hemen burayı bitirip ona burada hapis olmayacağımı göstermek istiyorum seni pislik. Ama zar zor başarıyorum şimdi. Buradan karşıya karşıya hop. Oo bu arada baya güzelmiş ya. <laughs> Yine yanıyordum. Nereye atlayacağım? Buraya mı? Hop. Görünmüyorlar neredeyse. Her yer mavi. Hain adam bizi kandırmak için her tarafa değişik şeyler koymuş. Ama bu bir şeye yaramıyor. Yine de geçiyoruz. Bir tık zorlanıyor olabilirim. Ama ya mavi görmedim. Nasıl görmemiş olabilirim ama görmedim maalesef ki. Dostlarım şimdi buradan aşağı doğru. Şöyle geç karşıya. İşte bu. Aç bakayım açılışın. Şimdi buradan hop zınk zınk. Şimdi buradan karşıya. Koş dostum. Diğer karşıya doğru koş dostum. Hop atla bakayım. Açıl bakayım dostum. Hop açıldın işte bu kadar. Şimdi ben de buradan artık kafayı yiyeceğim. Olamaz. Neyse ölmemiz bir yandan iyi oldu. Çünkü yukarı doğru çıkabiliyoruz tekrardan. Hop açıl. İşte bu. Son yeri de tamamladık. Şimdi buradan ben koşa koşa gideceğim. Ve artık bölümü tamamlayacağım. Gel bakayım hop. Hepsini öldür diyor dostlarım. Hepsini öldürsek hemen oyun biter ya da finish diyor. Onları yapmamıza gerek yok. Biz kendimiz bileğimizin hakkıyla burayı kazanırız bence. Ama buraya geçebilirsek tabii önce. İşte dostum neden orada takılıyorum? Neden? Hop tamam. İşte bu kadar. Bu kadar basitti. Bir saat onunla uğraştım orada. Normalde oraları hemen geçerim ama bu oyunda bir aksilik var. Şimdi şöyle. Oo burada çok fazla şey var. Uy, köpek balığı var. Oh korktum ya. Bir an yanacağım sandım. Köpek balığı uzak dur buradan. Senin yüzünden atlayamayacağım ve ağzına düşeceğim şimdi. Buradan ben geçeyim hop. Siz de yürüyün gidin. Kenarda durun siz. Hop bak yine düşüyorum. Artık şuradan uzakta durun. Tamam geldim. Köpek balıklarına rağmen kazandık. Aa, ters düşüyordum. Ters çıkıyordum. Ters düşüyordum. <laughs> Şimdi buradan yukarı doğru. Ah olamaz. Şimdi ne olacak? Kafasına atlamak istemiyorum Barry'nin. Barry dostum. Kusura bakma dostum. Ama atlamak. Oo bir şey olmadı. <laughs> Barry'nin kafasına atlayacağım sandım ama hiçbir şey olmadan geçti. Elinde bir şey var. Bu da ne? Ah dostum Robux'luymuş. Robux olan şeyi bana niye hala uçuyorum. <laughs> Niye öyle? Bu da kim? Dostum geri sen misin? Kafanda kocaman bir fare gibi bir şey var. O tependeki de ne dostum? Bir dakika. Bekle. Peşimden koşma. O dostum yavaş. Aa, ben uçabiliyorum. Dostlarım nasıl uçuyorum? Kafadayken kafama zınk zınk vuruyor. Neden öyle? Şimdi gel bakayım al şunu al. Gel gel gel. Neredesin? Neredesin dostum? O, neredesin dostum? Dostum. Bu. Oha. Herkes uçabiliyor. Oha öleceğim.
Bu oyun ne kadar değişik bir oyun. Dur gelme buraya. Hayır hayır dostum lütfen. Tamam şaka yapmıştım, seni öldüremem. Gel gel bakayım. Öldürebilirim. Aslında bunda şaka yapmıştım ama bir dakika bir dakika rica ediyorum, bekler misin? Beri. Beri değil. Ne geri. Ah tamam oh be. Sonunda dostlarım az kalsın yanıyorduk. Ucu ucuna gidecektim. Bir an korkmadı diye gerçekten bir an ürperdim. Anne diye bağıracaktım ama tabii ki böyle bir şey yapmadım. Çünkü ben onları yeniyorum zaten. Buna hiç ihtiyacım yok. Oha ne oluyor? <laughs> Bir dakika, bu aktif diye mi böyle? Ama ben bunu almadım ki. Ya da oyunun kendisi mi bir yerde sonra buna dönüştü? İşte bu. Zıplayabilecek miyim? Hop zıplayamazsam buna basacağım. Oldu. Sonunda zıplayabildim. Zıplayamasaydım gerçekten buna basıp kurtulmayı deneyecektim ama şükürler olsun ki kurtulduk ve çok az yerimiz kaldı. Bu kadar az canla. Dostlarım resmen uzayda gibiyim. Şu an Marslıları her an etrafımda görebilirim çünkü sürekli uçuyorum. Yer çekimi diye bir şey kalmadı etrafımızda. Hop yukarı doğru. Oo, yukarıda lazerlere yaklaşır mıyım? Tabii ki yaklaşmadan geçerim. İşte bu kadar. Buradan hadi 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 lütfen lütfen. Oh tamamdır. İşte burası da lütfen yanmadan yanmadan kenardan köşeden. Hop, işte bu kadar. Tamam bir tane daha. Son bir dozerimiz kaldı. Son bir lazerde lütfen. Oh be bu kadar işte. Ne tarafa doğru? Bu tarafa doğru. Buradan aşağı inme, aşağı inme dostum, ne yapıyorsun? Aşağıda bizi bekleyen kocaman lazerler var, görmüyor musun? Bunlar bizi yakabilirler. İşte son adıma geldik dostlarım. Buraya kadar izleyen dostlarımızı tebrik ediyorum. Hiç atlamadan izleyen dostlarımız da var. Onlar var ya mükemmeller. Ve buraya kadar geldiğinize göre artık lütfen like atın ve abone olun. Çünkü bu savaşımızda beraber savaşmalıyız. Hop şöyle. Beri'yi havada öldürebilir miyim? Beri'yi değil aslında. Karşımıza başka bir canlı gelecek. Hop gel bakayım. Ama kim gelecek? O dostum her an düşebilir. Ama neyse. Yapacak bir şey yok. Mecburen geçeceğim yani. Ne yapabilirim ki orada? Hop hatta bakayım. Şimdi asıl yere geldik. Gel bakayım açıl. Oo selam dostum. Mekanik olmam bir şey değiştirmez ama arkanda neler var öyle senin? Olamaz. Zokam nerede? Zokam. Aa işte geldi. Tamam tamam. Gel bakayım. Gel. Hop kafana kafana. Kolların. Aa kollarına vurmam lazım. Kolların. İşte bu. Yaklaşma çok yaklaşma canım çok az. Dostum çok dibime girme lütfen bak. Sadece az canım var diyorum. Aa kafama kadar geldim. O dur dur dur. Oh, no no no. Oh, oha. <laughs> Sen beni artık asla öldüremezsin. İşte bu kadar. Kolun gitti. Ateş ettiğinde zıplayacağım. Hiçbir şey olmayacak. Hadi ateş et. Hadi dostum ateş et. Ne oldu? Hiçbir şey yapamıyorsun. Zaten yetiştiremedim bile. İşte öldün. Buraya gelene kadar parçalarım seni. Gel. Gel dostum. Oh, oh, oh. Az kalsın ya o ya ben gidiyorduk dostlarım. Son anda artık kurtardım kendimi. Şimdi karşıya gidip bakalım karşımıza neler çıkacak ona bakalım. Yol boyunca karşımıza tuhaf şeyler de çıkabilir. Bu harita çünkü çok değişik. Hadi. <laughs> Havada mı süreceğim buna? Tamam havada süreyim bakayım. Dostum hadi bas. Bas. Hop. Tamam burayı yıktığıma göre çok hızlı gidiyorum. Oo ne kadar hızlı gittim hadi. Tamam şimdi karşıya doğru gidelim. Karşıda bizi bekleyen neler var? Bir helikoptere mi bineceğiz yoksa farklı bir şeye mi bineceğiz? Bilmiyorum. Uçan bir arabaya da binebiliriz. Her şeye binebiliriz. Şimdi sırada buraya çıkmak var. Burası çok kolay zaten. Burayı ben direkt yapıyorum. Buralar benim için asla zor değil dostlarım. Eminim sizin için de zor değildir. Hop ama sürekli kafam çarpıyor. Ah, tamam tamam geldim geldim. Oo, oha.
<laughs> Çok iyiydi ya. Helikopterimiz de çok güzel. Hadi dostum gidelim. Bu yine sevdiğim çok güzel haritalardan bir tanesi oldu. Bayıldım burada. O artık gitme vakti. Bye bye dostum.
Hayır, buraya gel, nereye gidiyorsun? Buraya gelsene, nereye?
Üzgünüm üzgünüm, artık gittim bile. Bay bay dostum. Dostlarım, bir haritayı da başarmış olduk. Yine buradan kaçtık. Her türlü kaçmayı başarıyoruz zaten. Eğer siz de bu videoyu beğendiyseniz lütfen like atın, abone olun ve yorum atın. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere.